Ey benim güzel Mevlam! Şu mübarek günlerde Hazreti Adem'in tövbesini kabul edensin. Hazreti İbrahim'i ateşten kurtarıp ateşleri gül bahçesine çevirensin. Evlat acısıyla gözleri kör olan Hazreti Yakup'a gözlerini yeniden bahşeden ve ciğerparesi Hazreti Yusuf'u ona tekrar gösterensin. Hazreti Yunus'u balığın karnından kurtaransın. Hazreti Musa için Kızıldeniz'i ikiye ayırıp ona yol verensin. Hazreti Hüseyin'e şehitlik şerbetini içirensin. Bizim de dilimizde dualarımız, af bekleyen günahlarımız var. Kabul buyur, af buyur, şu hüzünlü yüreklerimizi sevindir Rabbim. Allah'ım, ne olur şu an zulüm gören kullarım var. Onlara sen yardım etmezsen kim yardım eder Rabbim? Kimin gücü yeter kurban olduğum Allah'ım senden başka? Sen onlara da yardım eyle, onları zaferle müjdele. Amin, amin.